Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Survivor All Star 2024'te mücadele eden Gizem Memiç oyun sırasında yaşadığı talihsiz olayla gündeme geldi. Bunun üzerine fenomen yarışmacının hayatı merak edilip araştırılmaya başlandı. 1990 doğumlu olan Gizem Memiç, Gaziantep'te dünyaya geldi. Türk model ve güzellik kraliçesi olan Memiç, 1 Nisan 2010 tarihinde Miss Turkey olarak seçildi. Türkiye'yi hem Miss World Dünya Güzellik Yarışması'nda hem de Miss University Kainat Güzellik Yarışması'nda temsil eden Gizem Memiç, tacını bir önceki yılın kraliçesi Miss Turkey 2009 Ebru Şam'dan aldı. Bilkent Üniversitesi'nde İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı eğitimi alan Gizem Memiç, 2016 yılında Survivor'a katıldı. 2010 yılında katıldığı Miss Turkey yarışmasında birincilik tacını alan Gizem Memiç bir süredir birlikte olduğu Burak Mert ile 2018 yılında evlendi. Gizem Memiç hakkında araştırma yapanlar, tescilli güzelin kardeşinin kim olduğunu duyunca da şaşkınlıklarını gizleyemedi. İşte Gizem Memiç başta olmak üzere ünlülerin kardeşleri. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.